Rüyada adam dövmek görmek. Rüyada adam dövmek kişinin aile hayatında yaşadığı bazı durumları, sıkıntıları, sırları yabancı bir kişiye anlatacağı anlamına gelir. Aile sırları veya önemli bilgilerin pek çok kişi tarafından öğrenilmesine neden olacak olan bu durum rüyayı gören kişi için oldukça zor zamanların geleceğine işaret eder. Akrabalar ve komşular arasında asılsız dedikodular yayılabilir. Rüyada adam dövmek ne demek? Aile içine dışarıdan girmeye çalışan biri aile arasında problemler ve ayrılıklar yaratır. Bu kişi aileye yeni katılacak olan veya uzaklardan gelen bir damat, gelin ve benzeri olabilir. Aile veya arkadaş grubu arasında dışarıya laf taşıma sebebiyle ayrılıklar ve kavgalar yaşanabilir. Gruba veya aileye, istenmeyen bir birey ailenin veya grubun diğer bir üyesi tarafından alınmak istenebilir. Eğer rüyasında adam döven kişinin bir abisi var ise, abisi herhangi bir yabancıyla kavga edebilir. Rüyada adam dövmek tabiri sırların açığa çıkması ve ayrılıkların yaşanması anlamına gelir. Rüyada dövülen kişinin ölüp ölmediğine göre rüyanız farklı yorumlanır. Rüyada adam döverek öldürmek kişinin kurulu bir düzeninin sarsıntıya gireceğine işaret eder. Burada en yakın anlam, kişinin iş hayatında veya sosyal, aile yaşantısında ağzından kaçıracağı, istemeden söyleyeceği sözlerin önemli sıkıntılar yaşatacağıdır. Kişi bu süreç içerisinde, özellikle iş ve sosyal yaşantısında tavırlarına dikkat etmeli ve bir şey söylemeden önce iki kez düşünmelidir. Kişi iş hayatında kendinden üst mevkide olan birine işini tehlikeye atabilecek bir harekette veya sözde bulunabilir. Aynı şekilde arkadaş ortamında, okul hayatında istemediği sözleri ağzından kaçırabilir ve arkadaşlıkları zedelenebilir. Dışlanabilir. Kişi bu süreçte büyük sıkıntılar ve üzüntüler yaşar. Dengesi alt üst olur. Rüyada adam dövüldüğünü görmek kişinin hayatı boyunca yardımına koşan oldukça yakın biri tarafından yine yardım göreceğine mana olur. Rüyada adam dövüldüğünü gören kişi kendisine ve ailesine iş hayatında, geçim konusunda yardım eden birine dualar edeceğine, haline şükredeceğine işaret eder. Rüyada adam dövülmesi kişi son zamanlarda gereksiz harcamalar yapmış ve maddi açıdan sıkıntıya düşmüş olabilir. Maddi anlamda yardımda bulunacak kişi bir yabancı değil, her daim bu kişinin arkasında olan biri olacaktır. Kişi kendisine yardım eden kişi için dualar edecektir. Rüyada birini dövmek kişinin dövdüğü kişiye bir yardımı dokunacağına, maddi ve manevi anlamda ona destek olacağına işaret eder.
Rüyada dövülen kişi iş ve sosyal yaşamında başarılar elde edebilir. İyi ve hayırlı işlere imza atabilir. Bu işlerde başarılı olmasını sağlayan en büyük etken rüyada onu döven kişi olacaktır. Rüyada birini dövmek anlamı pek çok manaya gelmektedir. Rüyada dövülen kişinin fiziki durumu rüyanın manasını çokça değiştirmektedir. Rüyada yaşlı birini dövmek yaşlı ve bilge bir kişi tarafından bir yardım göreceğinize işarettir. Bu yardım her zaman maddi anlamda olmak zorunda değildir. Yaşlı ve bilge olan kişi size çok önemli bir konuda akıl verebilir. Hayatınızı değiştirecek bir nasihatte, öneride bulunabilir. Eğer rüyanızda dövdüğünüz kişi genç bir bayan ise anneniz veya halanız, teyzeniz gibi günlük hayatınızda sıkça gördüğünüz bir bayan ile birlikte zaman geçireceğinize, sizinle iletişimde bulunacağına, size yardım edeceğine işarettir. Rüyada genç bir erkeği dövdüğünü görmek yakın zamanda bir aşk ile karşılaşabilirsiniz. Umutsuz bir platonik aşk yaşayabilirsiniz. Eğer rüyanızda dövdüğünüz kişi bir çocuk ise, yakın zamanda yeni doğacak olan bir bebek haberi alabilirsiniz. Eğer kendi çocuğunuz var ise onunla ilgili mutlu bir haber alabilirsiniz. Rüyada insan dövmek kişinin çok uzaklardan gelecek olan, uzun zamanlardır beklediği hayırlı bir haber alacağına işarettir. Kişi başvuruda bulunmuş olduğu bir işe alınabilir, üniversite yerleştirme sonucunu öğrenebilir, bebek sahibi olabilir. Rüyada insan döven kişi bu mutlu haberi dövdüğü kişi ya da dövüldüğü kişi tarafından alacaktır. Rüyada adam öldürmek kişinin iş hayatında büyük sarsıntılar yaşayacağına veya işinden olacağına işarettir. Arkasından iş çeviren yakın bir arkadaşı kişinin işinden olmasına neden olabilir. Rüyada adam öldüren kişi bu süreçte hareketlerine ve yakınlarındaki kişilere çok dikkat etmelidir. Kendi yaptığı hatalar ile memnun olduğu işinden ayrılmak zorunda kalabilir. Kişinin işine ve ailevi ilişkilerine özen göstermesi gerekmektedir.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkürler.